Direkt aklıma kaymak geldi.
Ben şöyle bir şey yapabilirim.
Hemen şu şekilde seni görürsün sen de.
Ben söyleyebilirim. Numarası şimdi yok mu? Burada da
İndirim ve para puan avantajıyla hem karnın doysun hem
Efendim? Yok.
Tüm Türkiye'de uygulanmakta olan Milli Eğitim Bakanlığı tarafından ücretsiz yemek uygulaması ilimizde de taşımalı öğretime devam eden, eğitim öğretime devam eden öğrencilerimize Kırklareli merkezde Mesleki Teknik Anadolu Lisesi, Lüleburgaz'da Öğretmen Evi, Babaeski ilçemizde de Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'ndeki yapılan yemek uygulamaları, sabah saat dörtte başlayan uygulamalar öğrencilerimize en iyi şekilde ulaştırılmaya devam etmektedir. Pansiyonlarda kalan öğrencilerimize de şu anda içinde bulunduğumuz okulumuzda da görüldüğü üzere sabahtan tüm uygulamalara başlamakta. Sabah, öğlen, akşam yemekleri de öğrencilerimize ücretsiz olarak verilmektedir. Ayrıca bakanlığımızın yeni başlatmış, uygulama, başlatmış olduğu uygulama ile de okul öncesi kurumlarında da öğrencilerimize ücretsiz yemek uygulamasına başlanmıştır. İlimizde taşımalı eğitim ve pansiyonlarımızda ve okul öncesindeki öğrencilerimize beraber dört bin iki yüz dört öğrencimiz ücretsiz yemek uygulamasından istifade etmektedir. Önümüzdeki yıl hedefimiz bu sayıyı yüzde yüze ulaştırmaktır.
Ben Ali Özsan, Kırklareli Fen Lisesi'nde on ikinci sınıf öğrencisiyim. Kavaklı'dan geliyorum, taşımalı sistemini kullanıyorum. Milli Eğitim Bakanlığımızın bize sağlamış olduğu imkanlar sayesinde öğlenleri burada parasız bir şekilde öğlen yemeklerimi yiyebiliyorum. Şimdi bunun e, ben size birazcık katkılarından bahsedeyim isterseniz. Öncelikle okuldan çıkmadan öğlen yemeklerini burada yemek bir on ikinci sınıf öğrencisi için çok önemli bir şey. Çünkü biz on ikinci sınıf öğrencisi olduğumuz için artık zaman bizim için çok değerli bir şey. Ve e, kendimize ayırabileceğimiz zamandan öğle arasından da bunu ekleyebiliyoruz. Keza ben öğlen burada yemek yediğim zaman okuldan hiç çıkmadan yaklaşık on beş yirmi dakika içerisinde öğle arasında yemek yiyebiliyorum. Ve kalan vakti de kendime ayırmış oluyorum. Ders çalışmak için veya soru çözmek için.
Çorlu'da yaşıyorum normalde. Burada yurtta, pansiyonda kalıyorum. Ve benim gibi pansiyonda kalan birçok öğrenci var. Yaklaşık yüz kişiye yakın. Hani Milli Eğitim'in sağladığı uygulama sayesinde günde üç öğün ücretsiz yemek yiyebiliyoruz. Kahvaltı ve öğle ve akşam yemeği olarak. E bu bizim için tabii ki de çok faydalı oluyor. Çünkü mesela ben on ikinci sınıf öğrencisiyim. Öğlenleri normalde dışarı çıkmam benim çok fazla vaktimi alıyor ama burada öğlen e, yemek yediğimde yaklaşık on beş yirmi dakikada falan yemeğimi yapıp sonrasında kendime ve daha doğrusu derslerime vakit ayırabiliyorum. Bu yüzden benim için çok faydalı oluyor ve eminim ki diğer sadece on ikinci sınıflar için değil, diğer öğrenciler için de çok büyük bir vakit kazancı olduğunu düşünüyorum.
Pansiyonda kalıyorum ben. E, yurdun bize sağladığı olanaklar açısından öğlen hiç dışarı çıkmıyoruz örneğin yemek yemek için. E, zamanımız bize kalıyor. Yemeği burada yediğimiz için dışarı çıkmıyoruz. Ders çalışma imkanımız daha fazla oluyor. Yurt olarak da vizeden geldiğim için e, şey yapmamız zor oluyor. E, geliş gidiş yapmam gerçekten zor oluyor. Bu yüzden burada kalmak bizim belki bir artımız, bu okulda okumamızın sebebi belki de. Dediğim gibi yemekleri sabah, öğlen, akşam olmak üzere burada yiyoruz zaten. Sabah kalktığımızda kahvaltı, öğlen e, öğlen yemeği, akşam da altıda akşam yemeğini yiyoruz. Ara öğün olarak da yukarı çıktığımızda ara öğün imkanımız da var bizim gece eğer acıkırsak diye. E, yemeklerin lezzeti olarak da söyleyebileceğim şey gayet iyiler. Yani bir sıkıntımız şu anlık yok.